Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle pul biberli, acılı harika bir kurabiye hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Kurabiye hamurumuz için yarım paket tereyağı ya da margarin kullanacağız. Ben ikisini beraber karıştırarak kullandım. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta akı, sarısını üzeri için ayıralım ve 1 yemek kaşığı da sirke ilave edelim. Ve malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Pürüzsüz bir kıvam almalarına dikkat edelim. Daha sonra 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz ilave edelim. 1 paket kabartma tozumuz var, onu da ilave edelim. Ve azar azar unumuzu ilave etmeye başlayalım. Ele yapışmayan kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edene kadar azar azar un ilave edeceğiz ve hamurumuzu yoğuracağız. Ben toplamda 4 su bardağı un kullandım bu hamuru yoğururken. Unu azar azar koyalım. Hamurumuzun kıvamına dikkat edelim. Pul biber miktarını da kendi damak zevkinize göre arttırabilirsiniz. Son olarak üzerine bir tatlı kaşığı da çörek otu ilave edelim. Ve tekrar çörek otunu hamurumuza yedirelim. Hamurumuz toparlanmaya başladı. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamda. Şimdi artık şekillendirme aşamasına geçebiliriz. Hamurumuzu tezgaha alalım ve 3 parçaya ayıralım. Parçamızın birini elimize yuvarlayarak tezgahımızda uzunlamasına açalım. Elimizle yuvarlaya yuvarlaya uzunlamasına rulo şeklinde getirelim. Ve üzerinden elimizle hafif bastırarak 1 santim kalınlığında veya 1-1,5 santim kalınlığında olacak şekilde inceltelim. Kurabiye hamurumu hazırladım. Şimdi bir kesme aparatı ya da bıçakla kurabiyelerimizi küçük kareler halinde keselim. Farklı şekillerde de kesebilirsiniz. Ben bugün bu şekilde hazırlamayı tercih ettim. Ve hazırladığımız kurabiyelerimizi yağlı kağıt koyduğumuz fırın tepsimize alalım. İçinde mahlep varmış gibi çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Kokusu, tadı harika oluyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum bu kurabiyeyi. Benim kurabiyelerim hazır. Ayırdığımız yumurta sarısını kurabiyelerimizin üzerine bolca sürelim. Ve son olarak kurabiyelerimizi susamla süsleyelim.
Zamanname'sinde şimdi
Kurabiyelerimiz fırına gitmeye hazır. 180 derecede önceden ısıttığımız fırında altı üstü güzelce kızarana kadar kurabiyelerimizi pişirelim. Benim kurabiyelerim pişti, güzelce kızardılar. Fırından çıkardım. Hemen bir tanesini size göstermek istiyorum. Kıyır kıyır, ağızda dağılan, kokusu mutfağı saran harika bir kurabiye oldu. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Herkesin tarif soracağı harika bir lezzet oluyor. Hemen servis tabağımıza alalım kurabiyelerimizi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.